Arkadaşlar selamünaleyküm. Sevgili hobidaşlarım. Bugün benim en sevdiğim meradayız. Pelitköy'de, Burhaniye'de. Burası benim en sevdiğim meralardan biri. Bizim sarımsaklı Ayvalık meraları ne kadar boş çevirse de buradan en az bir tane takoz alıp gitmişimdir. İnşallah burası da bugün beni boş çevirmez ama başımızda bir rüzgar belası var. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Cuma akşamına kadar rüzgar fırtınası var. Ama burası biraz altta kalıyor ve e, içeride kaldığı için fazla etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Burada atış yapacağım bir yer buldum.
Otluk olmayan tarafları atacağım. Yem olarak bibi aldık. Takımları hazırladım, her şeyi hazırladım. Saat ona on geçiyor. Ee, fazla vakit kaybetmeden size bibileri göstereyim. Evet, bibiler bunun içinde. Şöyle şuradalar. Şurada takılıyorlar. Şimdi bibileri bayağı da rüzgar var arkadaşlar. Şimdi iki tane bibi alacağım buradan. Bibileri takıp atacağız. Gel kamera. Bibinin arka tarafıyla şu arka tarafı, oyuk tarafı, şişin sivri tarafıyla giriyorum buraya. Bibinin uç kısmından çıkıyorum. Çıktım. Şu an bibi şişte. Burada kancamız Fujin Chino sekiz numara delikli kanca. Kancayı şişin delikli kısmına soktum. Şöyle sıkı bir şekilde tutuyorum. Bibiyi okşaya okşaya bu şekilde geçirmeye çalışıyorum. Geçti. İnşallah su fışkırtmadan geçecek. Hafif su fışkırttı. Şimdi ben buna ip sarıyorum arkadaşlar. Yani çekip alıyorlar kancadan. Artık balıklar bibiye alıştılar. Nasıl yiyeceklerini biliyorlar. Şöyle sarıyorum. Düğümünü atıyorum. Bibi kancada. Bu şekilde. Şöyle kancada. Takımı da göstereyim hemen.
Şimdi geçen avlarda yaptığım İsmail Altan'ın takımı. Bir tane stoper. Stoperden sonra bir tane küçük boncuk. Küçük boncuktan sonra bir tane küçük fır döndü. Beden bağlamak için. Bir tane küçük boncuk, bir tane büyük boncuk. Altına da kurşunu direkt makineden gelen misinayla düğümlüyoruz. Bu şekilde sağlam bir takım oluyor. İnşallah bir şeyler alacağız. Diğer takımımda onu da göstereyim. Arkadaşlar diğer takım da benim biliyorsunuz. Kendi yaptığım sisi aparatım. Bir tane boncuk, fır döndü ve beden. Bedenler florokarbon kaplama, Ghost marka kullanıyorum. E, iki metreye yakın. E, bunun ucunda da ne var? Hayabusa Circle var bir sıfır. Diğerinde Fujin Chino sekiz numara vardı. Paketlerini göstereceğim şimdi. Bunda yüz otuz gram kurşun var. Bunda yüz otuz gram kurşun var. Diğer mavi oltada yüz yirmi gram kurşun var. Kancaların da paketini göstereyim. Hayabusa Circle bir sıfır turuncu oltada. Fujin Chino delikli sekiz numara mavi oltada arkadaşlar. Şimdi atışlarımı yapacağım. İnşallah bir şeyler alacağız. Hepimize rast gelsin arkadaşlar.
Ey gençler.
Atışımızı yaptık. Hepimize rast gelsin arkadaşlar. Sağdaki olta arkadaşlar.
Emir kamerayı al gel. Suya tut. Önümüzde. Bak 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 bak. Oo. Evet, bir tane mırmır aldık arkadaşlar. Sen neredesin be? Arkadaşlar, bunu alıkoyuyoruz. Bir haftadır mırmır yüzü görmüyor sarımsakta, geldik Pelitköy'de gördük ya. Normalde buradan ben sargoz çupra bekliyorum. İlk mırmır geldi. İnşallah gerisi de gelir arkadaşlar. Hepimize rast gelsin. Evet, burada küçük dostlarımız da var. Bu kediyi hatırlayanlar var mı arkadaşlar? Pelitköy gece avından iki bin yirmi Temmuz. Kocaman olmuş. Evet, bu akşamki arkadaşımız belli oldu. Bol bereketli avlardı. Herkese rast gelsin de. Sağ oltada arkadaşlar. İki kere vurdu, kaçmasın.
Demir gel. Gel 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 gel. Sağ tarafından gel bak. Kara gözü görüyor musunuz? Hop. Recai abinin kara gözleri bizi burada da yalnız bırakmıyor. Şöyle bir kara göz. Kanca hemen dudağından kapmış, hemen çıktı, gördünüz. Bunu salacağız. Yani bunun da boyutu rahat on sekiz santim var. Ama bizim vicdani limitlerimizin altında arkadaşlar. Bunu salıyoruz. En sonunda hareket oldu arkadaşlar ya. Bayağıdır hareketsiz avlar geçiriyorduk. Bunu salalım. Amcaları, dedeleri gelsin. Şöyle salıyoruz. Gidiyor. Güle güle git. Amcalarına, dedelerine söyle buraya gelsinler. Hepimize rast gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sevgili hobidaşlar. Son iki videodur e, bir konsept yaptım. Avlandığım meralarda etrafı gezdiriyorum. E, etrafta neler var görün istiyorum. Merak ediyorsunuzdur zaten. İşte eşimle, dostumla, arkadaşımla mı gelebilirim? Yoksa nasıl bir yer? İşte rahat bir yer mi? Yanımıza içecek, yiyecek almamız gerekiyor mu gibi şeyleri belki merak ediyorsunuzdur. Burası çok güzel bir mera. Ee, burayı çok güzel peyzajını düzenlemesini yapmışlar. Oturma yerleri mevcut. Şu an bulunduğum yere çok yakın. Şurada bir kafe var. İşte karnın acıktı. Kafeye git, yemeğini ye, içeceğini iç ya da yanında getir. Ee, ne yapalım? Buradan çıkalım. Hemen etrafı ben size gezdireyim. Oltaları sudan çektim.
Arkadaşlar burası güzel bir e, alan. Burayı ağaçlar içerisinde. Böyle kamera göstersin size. Sağ taraf güzel çimlik alan, peyzajı yapılmış, düzenlemesi yapılmış. İşte daha ileride oturma alanları var. Bak oltalar buradan gözüküyor. Evet, burada muhtemelen tuvaletler var. Burada duşunuz mevcut. Burayı çok güzel bir yer haline getirmişler. Ee, burada bak giyinme kabinleri, soyunma kabinleri var. Sol tarafta e, masalı banklar var arkadaşlar. Buradan gözüküyor mu? Ben görüyorum ama kamerada görüyordur herhalde. Burada ileride masalı banklar var. Orada masalı banklarda oturabilirsiniz ya da burada çimenlerin üstünde sandalyenizi alırsınız, içeceğinizi alırsınız, oturursunuz. Buranın tek dezavantajı oltacılar için bu kısımlar biraz dar. Atış için bir mesafen yok. Atış yaparken bu üst tarafa kurşunu bırakıyorum. Aşağıdan atış yapıyorum. Rahat atış yapamıyoruz ama olsun. Yine istediğimiz yere gönderiyoruz. Burada yürüyüş yolları falan çok güzel. Yürüyüş yollarının üzerinde e, led ışıklar koymuşlar. Gece avı yapmak istiyorsanız da bu çok güzel bir avantaj. Şuraya tripodlarını koyuyorsun. Üstünden ışık vuruyor zaten. Ayrıca kendi ışığını da getirir. Ortamı aydınlatırsın. Kısaca burası böyle güzel bir mera arkadaşlar. Pelitköy İçmeler Plajı diye geziyor, geçiyor. Buradan inelim, oltalarımızın yanına gidelim.
Gel. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Evet arkadaşlar, bugünkü Gezelim Görelim programında sonuna geldik. Balık vuruşu olursa açacağım kameraları, olmazsa bitiş konuşmasını yapıp hepimiz evlere dağılacağız. Hepimize rast gelsin. İnşallah birkaç balık daha alırız. Bir haftadır düzgün balık alamıyoruz zaten. İnşallah güzel balıklar alırız. Turuncu oltanın üstünde arkadaşlar. Emir gel arkama. Kamerayı al gel. Zorluyor beni ya. Arkadaşlar takoz bir şey geliyor. Kendime de takmışım. Sargoz. Hey yavrum be. Sen neredesin be? Sen neredesin? Sen kendime de takmışım ya. Maşallah diyelim. Şöyle tutayım şurasında. Şu tarafı temiz mi? Arkadaşlar yutmuş. Şöyle gösterelim balığımızı. Çok güzel bir sargoz. Sonunda şeytanın bacağını kırdık arkadaşlar. Ya ben söylüyorum, Pelitköy'e bayılıyorum ya. Burası beni mutlu ediyor. Son son geliyorum buraya, mutlu olup gidiyorum. Kediler miyavlıyor. Bakın sarı sarmalı. Bu kediyi iki bin yirmi Temmuz ayındaki gece avı Pelitköy videomdan tanımanız lazım. Büyümüş. Hepimize rast gelsin arkadaşlar. Kalamayı götürüyor. Emir kamerayı getir.
Uzaktan al, uzaktan. Kalema, kalamayı götürdü arkadaşlar. Uzaktan al. Ka- şey, oltanın ucu gözüküyor mu Emir?
Gözüküyor.
Tamam. Neyse artık kalamayı açtı. Şu an zorluyor. Bana doğru yüzüyor. Lan ne Pelitköy'müş be. Geliyor arkadaşlar. Emir çekiyor musun? Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Sudan çıkışı. Evet, bir takoz çupra daha. Az daha kaçırıyorduk. Ayaklarımı ıslattım, kendimi ıslattım, bunu ıslat. Kaçırmadım. Ulan gözlüğüm gözlüğüm su oldu ya. Uh. Az daha kaçıyordu. Arkadaşlar bir öncekinden biraz daha ağır. İğnesi de elime battı be. Üstümü başımı çekebilir. Ipıslak oldum. Birazdan çıkartacağım ayakkabıları kurumaya. Uh. Ulan oltayla ayrı uğraştık. Kıyıda ayrı uğraştık. Ama ne yaptık? Kaçırmadık, aldık. Sarı sarmalı gel. Gel. Arkadaşlar bu meradaki tek arkadaşınız sarı sarmalı. Gel. Gel bak burada ne var. Arkadaşlar hepimize rast gelsin. Vallahi bir haftadır moralim e, biraz düşüktü ama her zaman dediğim gibi balık balık birinci madde değil de zevk alıyoruz. Meraların hepsinden zevk aldım. Ama balık olsa da yani bu zevki taçlandırmış oluyor. Arı da bizi sokacak en sonunda. Bu mera çok güzel arkadaşlar ya. Kendinize iyi bakın. Hepinize rast gelsin. Ee, ikinci takoz balığı da benim sisi aparatı gezer takımı aldı. Kendi yaptığınız sisi aparatıyla avlanıp balık almak çok zevkli arkadaşlar. Ee, sisi aparatının videosu kanalda var. Nasıl yapıldığı kanaldan bakabilirsiniz.
Ya bir rahat bırakmadı bu arada ya. Sisi aparatının yapılışına kanaldan bakabilirsiniz. İki takoz balığı da Hayabusa Circle bir sıfır iğne aldı. Ee, diğer takımda Fujin vardı sekiz numara delikli Chino iğne. O da mırmır aldı. Bir de e, limit altı karagöz aldı. Bakalım, devam ediyoruz. Birazdan görüşmek üzere. Hepinize rast gelsin. <laughs> Sevgili hobidaşlar, Burhaniye Pelitköy avımızın sonuna geldik. Ne yaptık? Saat on buçuk gibi geldik buraya. Geç geldik. Ee, avımızı bir kısaca özetlersek, turuncu oltaya kendi yaptığım sisi aparatıyla sisi aparatlı gezer takım yaptım. Tek kanca, kanca Hayabusa Circle bir sıfır. Diğer oltaya e, İsmail Altan'ın takımını yapmıştım, gösterdim. Ona da Fujin Chino sekiz numara kanca koydum. Delikli kanca. Bunların tabii iki metreye yakın bir bedenleri var. Yem olarak bibi kullandık. İlk karagöz geldi. Vicdani limitlerde olmadığı için suya gönderdik. Sonra mırmır geldi. Ondan sonra takoz bir sargoz geldi. Onu çektik. İkinci sargoz ondan daha büyüktü. Kıyıya çektik. Balık boşa düştü. Sonradan fark ettim ki ben kancayı düğümlerken çok dipten kesiyorum. Meğersem oradan e, kancanın düğümü atmış. Balık kıyıda düştü. Az daha gidiyordu, suya atladık. Zar zor aldım yani. Balığı bırakmadım. Zaten o da gitseydi kafayı sıyırırdım herhalde. Bir haftadır düzgün balık avlayamıyorduk zaten. Bu güzel oldu. Pelitköy üzmedi bizi. Ondan sonra etrafı gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup destek verin. Ee, bir haftalık iznim bitti. Yarın İstanbul'a dönmezsem, bir gün daha kalırsam belki bir av daha yapar çekerim. Ama kalmazsam gideceğim. İstanbul'da farklı meralarda av yapmayı düşünüyorum. Video çekmeyi düşünüyorum. Destek vermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videonun altındaki teşekkür butonundan destek olabilirsiniz.
Hepinize bol bereketli avlar rast gelsin. Oltaları toplayalım. Avımızı sonlandıralım.